Hepinize merhaba, ben Enes. Bu videoda sizlere tamir büyüsünün ne işe yaradığını, nasıl kullanıldığını ve nasıl bulunabileceğini göstereceğim. Videonun sonunda işinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın. İşinize yaramadıysa da beğenmeyin. Bu tamir büyüsü madenlerde, yani yer altında bulduğumuz sandıklarda ve etraftaki, dünyadaki herhangi bir sandıkta bulduğunuz eşyaların arasından çıkabiliyor. Bunu bu şekilde böyle uzun uzun aramak yerine bazı Survivor serilerinde görmüşsünüzdür. Adamlar artık çok geliştikten sonra bütün eşyalarında tamir büyüsü var. Hani bunları dünyada gezerek bulmadılar. Bunları köylüler üzerinden buldular. Yani tamir büyüsünü bulmak aslında çok zor fakat köylüde bulunabildiği için bu işi biraz kolaylaştırıyor. Tabii köylüde de biraz bulması zor, hani şansınıza bağlı. Ben kendime acele efektiyle verimlilik 5 balta aldım. Bunu kürsüyü kırarken bekletmeyeyim diye. Şimdi bunu baştan aşağı size nasıl yapılabildiğini göstereceğim. İlk önce biz de köyde herhangi bir tane köylüyü bulmamız gerekiyor. Tabii şöyle birazcık da blok almanızı tavsiye ederim. Size 3-4 tane blok yeterli olacaktır. Çünkü köylüyü sıkıştıracağız. Yerinden oynatmamamız gerekiyor. Bu işi akşamken daha kolay yapabilirsiniz. Neden daha kolay yapabilirsiniz? Köylüler akşamken eve kapanıyor. Evet, burada bir tane bulduk. Şimdi bu kapıyı şu şekilde kapatalım. Bu gördüğünüz gibi rahip. Bunun burada iş şeyi var. Bunu kırdıktan sonra bunun işi gidiyor. Bunun işini aldıktan sonra bunun bir düzgün bir yere geçmesini beklememiz gerekiyor. Mesela buraya geçti. Mesela ben burayı bunu kapatamadım. Şu şekilde yaptım ve gördüğünüz gibi kapattım. Bunu slab'lerle yaparsanız daha güzel olur. Kürsüyü yanına koyduğumda evet gördüğünüz gibi bu şekilde kütüphaneci oluyor. Bunu her kırıp koyduğumda yeni bir kitap geliyor buraya. Yeni teklifler geliyor. Ben buna kırılmazlık bastırmadım. Ne kadar çok burada deney yaptığımızı göstereceğim. Yani bunu kırıp ne kadar çok koyduğumu göstereceğim ki bu siz burayı büyük ihtimal ya hızlandırılmış ya da kesilmiş bir şekilde göreceksiniz. Benim yanlış hatırlamıyorsam ki arkaya müzik açıp bunu bir 20 dakika falan yapmışlığım vardı yani. O yüzden bu iş kolay değil. Böyle arkadan müzik dinleyip ne bileyim başka bir iş yaparken bunu da yapabilirsiniz yani. Bu şekilde bu köylüyü sıkıştırdıktan sonra durmadan kürsüyü böyle koyup kırıp tamirin gelmesini bekleyeceğiz. Yani bu kadar, başka bir şey yok. Evet, beni aslında fazla uğraştırmadı. Tahminimden çok az uğraştırdı. Direkt tamir büyüsü geldi buraya. Hatta uygun bir fiyata da geldi. Bunu bu arada yanlışlıkla kırarsanız bu tamir gider. Yani tekrar uğraştırırsınız kendinizi. Bunu kaybetmek istemeyip bunun yerini değiştirmek istiyorsanız buradan herhangi bir tane takas yapmanız gerekiyor. Örneğin yani herhangi bir takastan bir tane yaparsam bunun teklifleri kaybolmuyor. Örneğin şuradan ben şöyle bir tane kağıt alayım. Bunu buraya koydum. Şöyle koydum.
Bir tane zümrüt aldım. Ve bunu kırarsam kırayım bunun teklifleri gitmiyor. Bunu mesela hani ben size az önce örnek olarak gösterdiğim gibi iksir tezgahını köylüyle yan yana hazır bir şekilde bulduğunuz zaman onunla takas yapmadan işini alın. Çünkü takas yaptığınız zaman az önceki gösterdiğim gibi işi kalmaya devam ediyor bu şekilde. Fakat bloğa hala ihtiyacınız var. Yani işi sağladığı bu kürsüye hala ihtiyacı var. Çünkü siz diyelim ki 2-3 kez tamir büyüsünü aldınız. Bu 2-3 kere aldıktan sonra bunun üstü çiziliyor. Yani köylüde artık bu kitap kalmamış oluyor. Kürsüyü almamaya dikkat edin. Yakınına üstüne blok koymadan düzgün bir şekilde karşısına koyun ki tamir büyüsü tekrar tekrar gelsin. Bu şekilde köylülerden tamir büyüsünü rahatlıkla alabilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Eğer video işinize yaradıysa ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalımızı desteklemek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.